Today we're having that special program in front of the European Council at Strasbourg.
Bugün Strasbourg'dan hazırladığımız özel bir programla sizinleyiz.
Our guests are the Internationalist Solidarity Group on the 10th year of that protest in front of the European Council.
Avrupa Konseyi'nin önünde 10. yılını dolduran nöbet eylemindeyiz ve Uluslararası Dayanışma Grubu Almanya'dan Daniel, Berlin'den Davis, Benjamin ise komite üyesi olarak Stuttgart'tan programımıza katıldı.
We are having today Daniel from Germany, International Solidarity, from the International Solidarity Committee. Also, Davis is from Germany as well, from Berlin.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
And we are having Benjamin from Stuttgart, who's an activist and as a committee member as well.
Öncelikle Daniel'le başlayalım. Halihazırda 10 yıldır devam eden muhteşem bir eylemdesin. Bu eylemin eşi benzeri görülmemiştir.
So I would like to welcome you all, first of all.
Bu eyleme ilişkin öncelikle görüşlerini ve mesajını alalım.
Thank you. Let's start with still is on last 10 years. So what is your evaluation of this?
Well, first of all, I would say it's really, really impressive to keep that up for 10 years and ongoing.
10 yıldır bu eylemin devam etmesi çok etkileyici bir durumdur.
I'm really glad and proud to be here for the first time, to be an active part of this veil, of this protest and showing of solidarity towards Öcalan.
Ben ilk kez bu eyleme katılıyorum ve bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Öcalan'a destek olmak ve bu eyleme de destek vermekten çok mutluyum. Aslında halen Öcalan'ın esareti ve 10 yıldır bu eylemin devam etme zorunluluğunun olması üzücüdür.
I mean, it's sad that we have to do this for 10 years now, but still, I think that shows
Bence bu eylem ciddi bir irade ortaya koymaktadır. Bizler aslında doğruyuz ve Kürt Özgürlük Hareketi doğru yolda ilerlemektedir.
quite a bit of strength and sureness that freedom movement are right.
Burada olmaktan gerçekten gurur duyuyorum.
And yeah, I'm just glad, I'm proud to be here.
Thank you.
Mm.
We're going to continue with Davis.
Teşekkürler. Davis'le devam edeceğiz.
Dear Davis, what do you is the importance of freedom of Mr.
Davis, sence Abdullah Öcalan'ın özgürlüğünün önemi nedir?
Abdullah Öcalan?
The freedom of Abdullah Öcalan is important for democratic Middle East, but also we have to see the effort that Öcalan gave in a time when socialism all over the world was falling down.
Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü demokratik bir Orta Doğu için çok önemlidir. Abdullah Öcalan'ın dünya genelinde gücünü kaybeden sosyalizme çok büyük bir katkısı vardır.
He developed a new paradigm that now gives us in Europe and all over the world hope that there's a possibility for another
Öcalan, Avrupa ve tüm dünyada aslında yarattığı paradigmalar ile tüm dünya sosyalistlerine yön vermiştir ve sosyalizmi yeniden canlandırmıştır. Öcalan sayesinde yeni bir dünyaya inanmamız mümkün oldu.
world, for a struggle against the capitalist system we're living in.
İçerisinde yaşadığımız kapitalist sisteme karşı artık mücadele verebilmemizi sağladı.
I think the ideas Abdullah Öcalan has developed in the time in prison and also before shows a society that is leading by themselves,
Bence Öcalan'ın fikirleri sayesinde toplumlar kendi kendilerini yönetebilir ancak ekoloji, kadın özgürlüğü, demokrasi gibi fikirler ve çeşitli demokratik grupların dünyada birleşmesini sağlayan da Öcalan'dır.
Bence Öcalan'ın özgürlüğü bu fikirleri ve bu mücadelenin yayılması açısından çok önemlidir.
Based on ecological, on freedom of women, and also on a basis democracy.
Orta Doğu'da barışçıl ve demokratik bir çözüm için Öcalan'ın özgürlüğü şarttır.
He also brings up, like I said, he's important for peaceful and democratic solution in the Middle East, and for this, the freedom of Abdullah Öcalan is needed.
Thank you very much. We're going to carry on with Benjamin, dear Benjamin. We have talked about the importance of freedom for Öcalan, but it's been more than 24 years now.
Benjamin'le devam edelim. Önder Apo'nun özgürlüğünün öneminden bahsettik. Şu anda 23 yılı aşkındır Önder Apo izolasyon altında tutuluyor.
Mr. Abdullah Öcalan is under isolation, and Kurdish community with their friends in diaspora as well as in Kurdistan and in Turkey as well, they are protesting, they are looking for freedom for Öcalan.
Diasporada Kürt halkı ve dostları, Kürdistan ve Türkiye'de halk Öcalan'ın özgürlüğü için ayakta. Peki sence Avrupa Birliği komisyonları ve enstitülerinin Öcalan'ın özgürlüğünün sağlanması için yeterli kabiliyeti ve isteği var mı?
Do you think make that happen, free Öcalan?
I think now is a very difficult situation because we see Turkey is starting another war in Kurdistan,
Evet, bu durum oldukça karmaşık. Çünkü Türkiye'nin Kürdistan'a yeni saldırılarını görüyoruz.
and I think there are a relationship war and Abdullah Öcalan.
Abdullah Öcalan tecrit altındayken bu savaşın devam etmesi aslında ilişkilidir.
I think if the war is going getting deeper, I think oppression against Abdullah Öcalan is also going
Eğer savaş daha derinleşirse Abdullah Öcalan üzerindeki tecrit ve baskı da artar. Bence Avrupa'da bu enstitüler üzerinde baskı artırmalıyız.
And
Bu kurumlara, Türkiye'ye Abdullah Öcalan'ın özgürlüğünün sağlanması adına ciddi baskı yapılmalıdır.
the thing that we can do in Europe is to make pressure on the institutions here that they
Bunun için ise buradaki protestolar çok önemlidir. Uluslararası kamuoyu ve Avrupa Konseyi'nin şu anda bu konuda yaptıkları kesinlikle yetersizdir.
put some pressure on the Turkish state that stops this war and that stops the isolation of Abdullah Öcalan.
Bu kurumlar Türkiye üzerinde Kürdistan'daki savaşı durdurmak ve Öcalan'ın özgürlüğünün sağlanması için çok ciddi baskı uygulamaları gerekmektedir.
And I think for this, and we have to go on with this to stop the war in Kurdistan and to stop the isolation of Abdullah Öcalan.
Thank you. We're going to carry on with you and then we will carry on. So basically, do you think the isolation of Abdullah Öcalan is also isolation of the Kurdish community as well?
Sizce Abdullah Öcalan'a uygulanan izolasyon aynı zamanda Kürt halkı üzerinde uygulanan bir izolasyon anlamına da mı geliyor?
Kurdish community, do you think the Öcalan's ideas is stuck in the Imralı Island, or Öcalan ideas is now spread to the world?
Sizce Öcalan'ın fikirleri İmralı'da sıkışmış durumda mı, yoksa Öcalan'ın fikirleri halihazırda dünyaya yayıldı mı? Yani izolasyonun başarılı olmadığını, Türk devletinin amacına ulaşmadığını söylemek mümkün müdür?
So do you think the isolation worked?
I think Turkey didn't reach what they want if they put Abdullah Öcalan in isolation. I think they get exactly the opposite of what they want.
Türkiye amacına ulaşmamıştır. Abdullah Öcalan'a uygulanan tecritle aslında yapmak istediklerinin tersi oldu.
They want to keep the movement down.
Türkiye, Kürt hareketini bitirmeye çalışırken Kürt Özgürlük Hareketi çok daha güçlendi ve büyüdü.
They want to stop the resistance. But I think the new idea of Abdullah Öcalan, the new paradigm, the ideas of Abdullah Öcalan goes over the borders of Turkey, Syria, Iraq, Iran.
Öcalan'ın yeni paradigması Türkiye, Suriye, Irak, İran sınırlarını aşarak dünyaya ulaşmış durumda. Şu anda tüm dünyada Öcalan ile dayanışma grupları vardır.
It goes to the whole world.
Türkiye kesinlikle her ne denemiş ise amacına ulaşmamıştır.
And now the situation is, they didn't, in every sense they tried, they didn't get it.
Thank you very much. We're going to carry on with Davis.
Teşekkürler.
Dear Davis, another significant issue is about the keeping PKK on the forbidden organizations list.
Davis'le devam edelim. Davis, bir diğer önemli konuysa PKK'nın halen yasaklı örgütler listesinde tutulmasıdır.
And this list still refreshes every 6 months, and still there's a case on the European Court of Justice as well.
Bu liste her 6 ayda bir yenilenmektedir ve halihazırda bu konuda Avrupa Adalet Divanı'ndaki dava da devam ediyor.
Do you think keeping Mr.
Sizce Abdullah Öcalan'ı izolasyon altında tutmak ve PKK'yi de listelerde tutmak aynı sorunun iki farklı yüzüdür şeklinde nitelendirmek mümkün müdür?
Abdullah Öcalan under isolation and keeping the PKK still on the list is the
Kısaca buna ilişkin yorumunuz nedir?
two different faces of the same coin? How would you going to evaluate that very shortly?
Since the international complot against Abdullah Öcalan, we see that there was many effort from the Western powers to split up the relation between PKK and Abdullah Öcalan.
Abdullah Öcalan'a yapılan uluslararası komploda bütün batılı güçlerin desteği olduğu açıkça görülüyor.
We see, as example, when we see as comrades from Germany, the situation of flags, it shows the strategy of the state of the Western powers to split up the PKK and Abdullah Öcalan.
PKK ve Abdullah Öcalan arasındaki bağı koparmaya çalıştılar. Örneğin Almanya'daki yoldaşlarımızın PKK bayrakları yüzünden tutuklanmasını gördüğümüzde bu bize açıkça batılı güçlerin aslında Abdullah Öcalan ile PKK'yi koparmaya çalıştıklarını somutça gösteriyor. Örneğin Abdullah Öcalan'ın bayrağını gösterebiliyorsunuz fakat PKK bayrağını gösterince tutuklanıyorsunuz.
But
Farklı bayraklar gösterebiliyorsunuz fakat parti bayrağı ile Öcalan bayrağını aynı anda gösteremiyorsunuz.
like you can show the flag of Abdullah Öcalan, but you cannot show the flag of the party. Show different flags, but then you cannot show the flag of Abdullah Öcalan.
Bu durum bize batılı güçlerin yaklaşımını da gösteriyor.
I think we also have to evaluate this as a part of the international complot to split up the two things, but like also the Kurdish freedom movement develops with the effort of Abdullah Öcalan.
Bu uluslararası komplonun etkilerini gösteriyor. Buna karşı Kürt Özgürlük Hareketi Abdullah Öcalan ile PKK'yi bir arada tutmayı çok güzel başarıyor.
We cannot split up this, and for this is not only the freedom of Abdullah Öcalan needed, it's also needed that the PKK is denied from, or
Bu durumda sadece Öcalan'ın özgürlüğü değil, ayrıca PKK'nın listelerden çıkartılması da çok büyük bir önem kazanıyor.
not even on this list anymore.
Daha önce de söylediğim gibi her ikisi de demokratik bir Orta Doğu için çok önemli adımlardır.
For, like I said before, it's needed for a democratic solution in the Middle East. The PKK and the ideas of Abdullah Öcalan is strong power for this, and for this we need
PKK ve Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü önemlidir. PKK listelerden çıkartılmalıdır. PKK ve Öcalan batılı güçler tarafından diyalog kurulacak taraf olarak görülmelidir.
PKK moved from this list, so there can be accepted by the Western powers as a dialogue partner, and for this it's
Thank you. Lastly, we get your solidarity message as well, very shortly, please.
Son olarak dayanışma mesajınızı da kısaca alalım.
I greeting all the comrades that fighting in these moments against the attacks on
Tüm yoldaşlarımız özgür dağlarda bugün yaşanan saldırılara karşı ayağa kalkmalıdır.
the Free Mountains. I greeting all the friends that making actions for the freedom of Öcalan all over the world.
Tüm halk Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü için harekete geçmelidir. Dayanışmamız ve umudumuz sizlerin yanındadır.
We're sending you power and hope that your fight will continue, and also that your fight gives us in Europe hope and shows that there's another world we can fighting for.
Mücadeleye devam etmeliyiz. Orada sizin mücadeleniz Avrupa'da bizlere de umut veriyor. Mücadeleniz bizlere başka bir dünyanın mümkün olduğunu gösteriyor. Öcalan'ın özgürlüğü için ve PKK'nın listelerden çıkartılması için sesimizi yükseltmeliyiz.
So let us stay together and raise our voices up for the freedom of Öcalan and the ban of the PKK from the terror list.
Thank you, Davis. We will finish with Daniel now. Dear Daniel, Many people are saying that this European Commission building is beautiful, but the inside is empty.
Daniel, birçok insan bu Avrupa Komisyonu binasının güzel bina olduğunu söylüyor. Fakat ne yazık ki ben bu binayı güzel ama içi boş ve zihinleri boş insanlarla dolu olduğunu söylüyorum.
It's full of people with the empty brains, basically.
Peki senin bu güzel binadaki boş insanlara yönelik Önder Apo'nun özgürlüğünün sağlanması ve adalet için mesajın nedir?
So what is your message to them to free Öcalan and find the justice?
Well, if you describe yourself as Democrats, then you have to act for the freedom of Öcalan.
Eğer kendinizi demokrat olarak tanımlıyorsanız Öcalan'ı serbest bırakmalısınız.
I also have to say I don't think it's really a beautiful building.
Bu bina evet güzel ama sanki kumar oynanan bir stadyum gibi de aynı zamanda.
I think it's more like a stadium where they're making bets, basically.
Biliyoruz ki o binada çok kötü insanlar var ama biliyoruz ki iyi insanlar da mutlaka orada vardır.
So I know there are good people in there. I know there are bad people in there.
Eğer gerçekten insanların gücüne ve demokrasiye inanıyorsanız o zaman Öcalan'ın özgürlüğü için elinizden geleni yapmak zorundasınız demek istiyorum.
I would say if you really believe in the idea of democracy and the power of the people, then you have to make everything possible to set him free.
Thank you very much. Today we had this special program in front of the European Commission.
Bugün Avrupa Konseyi önünde Daniel, Davis ve Benjamin Almanya'dan Kürtlerle Dayanışma Komitesi olarak Stuttgart, Frankfurt'tan programımıza katıldılar.
We had as a guest dear Daniel and Davis and Benjamin from the International Solidarity Movement with the Kurds.
Avrupa Konseyi önündeki bu tarihi iradenin 10.
They all from Germany, from Stuttgart and Frankfurt.
yılında yayınımıza katıldılar. Bir sonraki programda yeniden görüşmek ümidiyle.
We talked about that important and amazing 10 years ongoing protest in front of the European Commission. Thanks for joining us, and we will see you on the next program.